Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oyundan oyuna karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün Granny çekiyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bakalım buradan kurtulabilecek miyiz? Hadi görelim. İlk önce şunu bir ittir lan. Pardon, bir iki ses gelsin. Ne oluyor lan? Granny üstte mi? Yok, başka biriymiş. Hemen arkadaşlar. Bu ne? Sikti var. Bununla bir şey açabiliyor muyuz? Evet, şöyle bakayım. Hayır, yok, bunda şu an bir şey açamıyoruz, evet. Şöyle camdan çıkma yok zaten. Bu ne? Bir resmin parçası. Tamam. Şöyle bunları da verelim. Gelsin Granny. Bakalım. Bak bu Granny'nin başına ne geleceğini bilmiyor arkadaşlar. Allah deli bu Granny yani. Granny üstte ya galiba. Üstlere bakalım artık arkadaşlar. Hemen şöyle. Aha, aha araba anahtarını buldum. Araba anahtarını buldum. Hemen. Araba anahtarı. Araba. Granny! Ya öldük ya. Arkadaşlar öldük, neyse. Bir kere daha oynayalım hemen. Sıkıntı yok. Hadi. Hadi arkadaşlar oynayalım hemen şöyle. Şöyle devir şunu. Granny bu arada aşağıda. Söyleyeyim. <gasps> Kapan kurmuş. Bakın burada iyi izleyin. İyi izleyin. Hayır. Gel. Üstüne kapattım. Üstüne kapattım. Üstüne kapattım. Öldü. Kapat. Benim acil aşağı inmem lazım. Aa! Araba anahtarı da kay. Yani şimdi çok güzel oldu işte. Hepsi bu Granny'nin yüzünden ya. Biju bir işimize yaramaz. Bu alt katta. Büyük anneyi öldürdü. yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi altı. Bu özel anahtarı bir yere takıyorduk. Nereye takıyorduk? Aa, buraya. Buraya takılıyor. Buraya takılmıyor mu bu arkadaşlar? Ben mi yanlışım? Aa, aha, kaç kaç kaç. Buraya da takılmıyor. Ben dur şu araba aküsünü de alın. Biz arabayı halledek. Aa, açıyorlar. Kaçak oğlum buradan. Hadi. Hadi kaçalım lan buradan. Kapat Granny'nin kapısını, yok gelsin Granny. Granny uyandı. Granny uyanmış. Arkadaşlar Granny uyandı. Şöyle. Tamam. Sıkıntı yok, bizimkiler hallediyor. Şu alta binecek. İnmeyeceğim ya alta. İnme. Vallahi inmek. Şimdi ne kaldı? Bunu çözdük. Bunu çözdük. Aa, ana anahtara ihtiyacımız var. Asma kilit. Aa, kaçıyor muyuz? Hadi. Takın onu. Hadi. Sizdeyiz oğlum. Ben bir şey yapamadım ya. Böyle bunlarını. Ben bakıyorum. Bura bir yer. Tamam. Oh, bir şey var orada. Kapı açılmadı hala. Gir. Buraları. Aa, bura kırılıyordu. Aa, tahta. Aa, bebek vardı burada. Av tüfeğinin bir parçasıymış bu da. Şöyle şu tahtadan geçelim. Aa. Aa. Şöyle. Bu tahta kırılmıyor mu oğlum? Kırılıyor. Bu ne? Aa, buraya takacakmışız. Aa, kedi vardı burada. Ay, örümcek. Tüfeğimiz yok ki. Tüfek.
Yok şöyle. Aha, aradan gider mi? Şöyle. Hemen. Oğlum Granny nerede? Granny yok ki. Aha. Aha, zincir kesiciyi bulduk arkadaşlar. Kestik mi her, her şey tamam. Ee, bakalım. Oğlum kapı da açılmıyor. Hop. Aşağı ineceğim. Lan ne çıkacak? Hadi. İn lan. Aha iniyorum. Lan insen oğlum. İniyoruz. Allah, Granny geldi. Yok. Nerede Granny oğlum? Aa üstte. Arkadaşlar. Bismillah. Dibimizde. Gel. Ay geliyor. Lan dibimde. Gelemez ki. Hadi lan çözün şunları. Gel oğlum Granny. Granny bayıldı. Hayırdır Granny, dur sen atayım şuradan. Geç lan Granny. Granny. Granny git. Granny git bak, beni deli etme çocuk. Granny git. İstediğimiz kadar ses çıkarabiliyoruz bak. Hiçbir şey yapamaz, bayıldı. Karpuz kavun yiyeceğim ben biraz. Hemen şöyle. Burada bir şey yok buralarda. Ne zaman açılıyor? Ne ihtiyacımız var? Bu açıldı. Şu asma kilidi bulsak. Asma kilit sadece. Değil mi? Ana anahtar. Ana anahtara ihtiyacımız var. Ha, o ana anahtarı da nereden bulacağız? Televizyonun içinde olmasın ana anahtar ya? Ana anahtar, araba aküsü, bende bunlar var. Bana e, asma kilidi bulacağız. Çıkacağız buradan. Hadi bakalım. Başımıza neler gelecek. Ben bir artık buradan bakıyorum. Biraz aşağıya indim. <gasps> Aldım. Arbalet. Aa! Lan hayırdır Granny? Neredesin Granny? Granny! Neredesin lan? Neredesin oğlum? Granny! Tak! Vurdum. Hayır vuramadım. Vur. Yes be! Arkadaşlar Granny'yi vurduk. Takılmıyordum buraya da takılmıyordum, unuttum. Tamam. Granny'yi vurduk, Granny'yi. Aa bir aşağıya inelim, arabanın oldu bölüm. Silah anahtarı. Tamam. Bakü makü dolu. Anahtarını ben bulmuştum arkadaşlar. Ama çıktı araba anahtarını. Aa! Bulmuşlar. Onun direkt arabanın şeyi yokmuş lan. Araba anahtarı anahtarı buldunuz mu abicim? Anahtar ne lan? Aa, av tüfeği aldım. Yo. Neredesin Granny? Granny! Granny! Neredesin lan? Baa! Hadi canım. Hadi. Granny burada kaldı. Git lan Granny. Böyle ölürsün işte. Granny vurduk arkadaşlar. Buradan mı kaç? Nereden kaçacağız ya? Tüh. Böyle hemen bakalım buradaki durumumuz ne? Neye ihtiyacımız var? Aküyü koyduk, her şeyi koyduk. Anahtara ihtiyacımız var. Anahtara ihtiyacım var. Evet. Bunu ben de biliyorum. Sen de biliyorsun. Bu ne? Av tüfeğinin bir parçası. Aa dur, ben bir tane daha silah alacağım, yine vuracağım onu. Durun.
Ben Granny'e taktım. Gel bakayım Granny. Granny gelsin. Aa, burada var ha. Ne oluyor bakın. Of, buhar odası. Neredesin Granny'cim? Gel Granny. Granny! Ben Granny'yi arıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar. Araba anahtarı nerede? Ha? Bilen var mı? Araba anahtarı yok. Biber spreyi. Okey, araba anahtarı ver bana. Araba anahtarı. Araba, araba, araba. Çuf çuf. Granny bir yerde. Hissettim. Yok, aşağıda. Sopası gözüküyor. Nerede onun? Bak! Böyle öldürürler. Hadi teyze. Granny'yi vurduk. Hadi. Gidelim artık ya. Abi ne yapacağız? Nerede? Aa, o açıyor mu? Hadi. Açın onu, aç. Hadi. Hadi. Açmıyor mu? Arabanın anahtarıdır o. Arabanın anahtarı mı? Lan oğlum o kesin arabanın anahtarı lan. Bulsam yemin ediyorum kaçacağız he. Arabanın anahtarı. Arkadaşlar olaya bak ya. Ben şöyle silahımı çekeyim de yine. Şöyle aa nerede oğlum ya? Bulsak kaç var arkadaşlar, bulsak kaçacağız yemin ediyorum. Ben bir yerlere gireceğim artık yani, bulacağız. Yapacak bir şey yok. Nerede olabilir ya? Şöyle bakayım. Silah anahtarı var. Araba anahtarı işte lazım o kadar. Av tüfeği. sekize basıp da şöyle bir çekelim silahımızı. Evet arkadaşlar bulamadık hala. Bulsam kaçacağız yemin ederim. Neredeydi ya? Unuttum. Yarım saattir dolanış, şuraya gireceğim ben artık. Aha girdik vallahi billahi. Aha girdik. Bura nere? Bura nere oğlum? İki diyor. Biz bire gidelim. Bura nere? Ha, gördünüz mü? Bismillahirrahmanirrahim, bu ne? Kaç. Kaç. Aa, kız burada. Oğlum o neydi? Gördünüz. O ne, ben gitmem oraya oğlum. Gitmem ki. Hadi kaçıyoruz mu artık hadi. Arabanın anahtarı eksik. Ben gitmem oraya. Bana. Arabanın anahtarı eksik arkadaşlar sadece. Bura nere? Evet, araba anahtarı artık. Bura bahçe. Bu ne? <gasps> Ana anahtar! Arkadaşlar son yirmi dört saniye. Ana anahtar! Koş! Granny'yi vurdular. Ekmek Kur'an çarpsın. Aa, asma kilit. Ana anahtar ne? Granny nerede oğlum, ne oluyor? Ya Granny! Yeter ya! Arkadaşlar ya çok az kalmıştı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Tam kaçacaktık ya. Bir tane arabanın anahtarımıza. Lan o garajın anahtarıydı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna kal geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Başaramadık. Neden başaramıyoruz ya?